Oy geldik benim memlekete. Rize. Rahmi Metin mevcut belediye başkanı ile yola devam.
Rize İl Başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı ve milletvekillerimizi sahneye davet ediyoruz. İşte Cumhurbaşkanımızın ana baba ocağı Rize.
Biz bir araya gelelim, sen ben
Büyük hizmetleriyle, havalimanıyla çağ atlayan Rize.
biz Olsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti. Yan yana can cana el ele verelim, canımıza daha çok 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 sevelim. O titreten gücünü bulsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti. Gücünün doruğunda, düşmanın kabusunda, mazlumun duasında olsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti.